Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in. El kavaidun nahviyye, nahiv kaideleri. İ'rab-ı takdiriyyu, zaten i'rab takdiri i'rab e, üç isimde, yani üç çeşit isimde olur. Bir ismül maksur, ismi menkus, bu iki isim zaten Arapçada meşhurdur. Bir de el mudafu ile ya'il mutekellim. Ya mutekellime idafe edilmiş isim. Bu is, üç çeşit isimde i'rab takdiri olur. Şimdi burada sadece örnek vermiş. Biz önce kaideleri bir açıklamalarını da görelim. El kaidetu, kaide birinci kaide ismül maksur, ikinci ismül menkus, üçüncü e, mudaf ile ya mütekellim. El mudafu ile ya mütekellim. La tuzharu alamatul i'rabi fi selaseti enva'in minel esma'i. Üç çeşit isimde i'rab alametleri zahir olmaz. Yani takdiri olur. Fetukadderu, takdir edilir. Fiha, o üç çeşit isimde el alamatu, i'rab alametleri o üç çeşit isimde takdiren düşünülür. Lafzen olmazlar. El enva'u hiye el maksuru, el menkusu, el mudafu ileyye mütekellim. Şimdi bu menkusla maksur baya bir karıştırılır. Onların yani en belirgin özellikleri maksur sonunda e, böyle ya ya üzerinde ya da yasız olarak yazılan e, şey elif olan isimdir. Yani sonundan bir önceki harf fathalidir. Ama menkus ise sonundan bir önceki harf her zaman meksurdur. Kadi, hami, cani gibi. Zaten ya, e, ya, ya mütekellime ise e, onu biz e, işte mudaf ya mütekellime idafe edilen herhangi bir isme nefsi mütekellimi ifade eden yayı yapıştırdığımız isme ona el, o isme el mudafu ile mütekellim ya mütekellime idafe izafe edilmiş isim deriz. El maksuru huvel ismul muarrabu lezî ahiruhu elifun lazimet. Ee, sonunda elif-i lazime olan mu'rab isimdir. El menkus el maksur huvel ismul mu'rabu lezî ahiruhu elifun lazimetun. Sonunda lazım olan elif, yani her zaman bulunan elif olan mu'rab isimdir. Mebni demedi, mu'rabtır. Tabi bu isimlerin hepsi, sayacağımız bu isimlerin hepsi mu'rabtır. Ama i'rabları takdiridir, lafzı değiller.
E, mesela e, Muhammedun ya da Zeydun, bu gibi isim, bu isimler gibi iraplar, sondaki iraplar e, lafzi değiller, takdiridirler. Bu mak, e, maksur isimlere örnek el-musteşfa, hastane, el-feta, genç, el-asa, asa. Tukaddaru fihi el-alamatu thelâse. Maksurla menkusu belirgin eden, e, birbirinden ayırt eden bir e, diğer özelliği de e, ismi maksurlarda bütün iraplar takdir edilir. Yani üç irap, üç şekilde de, yani nasben, cerren, e, bir de raf'an, her üç çeş- e, şekilde de irap takdir edilir. Ama ismi menkusta ise sadece e, ya meksur, yani sadece sonun e, sonu e, şey olarak, yani e, ke, damme ve kesre takdir edilir. Fetha zahiren gelir zaten. Çünkü onu açıklayacağız. Fetha yanın üzerinde e, yani gelmesi uygundur. Yayı e, şey yapmıyor. E, o yayı sakil, ağır etmiyor. Dile ağır getirmiyor. Ama damme kesre ya üzerinde geldi mi, sonundaki ya'dan bahsediyoruz. Dile ağır geliyor. Taazzur yani tasakkul oluyor, ağırlık oluyor. Ondan dolayı özür orada meydanda, özür var, engel var. O engelden dolayı takdir edilir i'rab. Şimdi burada maksurda dedi tukaddaru tukaddaru fihi el alamatu thelâthe. Üç e, alamet de e, takdir edilir. Nahune gibi katele el fete el afa bil asa. Katele öldürdü, el fete genç, el ef'a yılanı, bil asa e, asayla, bastonla öldürdü. Burada el feta ismi maksurdur, faildir, e, e, merfu'dur, raf'ası e, mukadder olan e, raf'a ile mukadder olan raf'a zaten fail merfu alamet rafi'a dammel mukaddara, mukadder olan damme ile merfu'dur feta. El-afa mef'ulun bihi mensub alametu nasbiye fethel mukaddere, mukadder olan bir fethe ile mensuptur afa. Bil'asa harfi cer geldiği için ismi mecrur olması gerekir. İsmun mecrurun bil ba'i, ba ile ismi mecrurdur ve alametu cerrihi, cerri yani mecrur olmasının alameti de kesretun mukadderatun, yani mukadder olan e, sonunda düşürülen mukadder olan bir kesre ile mecrurdur asa.
Buraya kadar ismi maksuru inşallah anladık. İsmi maksuru bir daha özetlemek gerekirse ismi maksur sonunda hemze-i lazime olan, yani e, e, önce sondan bir önceki harf, yani o ya şeklinde yazılıp da hemze olarak okunan ya da hemze olarak da e, e, şey elif ola, elif olarak yazılan ya ya da elif şeklinde yazılan sonunda ondan önceki harf fetheli olacak e, maksur isimde ve bütün alametler yani e, raf, raf'en, nasben, cerren de takdir olacak i'raplar. Bu e, üç belirgi, bu iki özellikle ism-i maksuru e, anladık. E, Katelel fete el-afa el-ef'a bil asa. E, genç e, işte yılanı e, bastonla, odunla, asayla öldürdü. Burada feta, ef'a, bil asa üç isim de e, takdiren i'rab almıştır. Bunlara maksur isim diyoruz. Şimdi el menkus, menkus olan isme gelince, menkus olan isim huvel ismul muarrabu lezî ahiruhu ya'un lazimetun meksurun ma qableha. Yani sonundan bir önceki, e, yani kendinden önceki e, harfin meksur olan, sonunda da ya lazime olan mu'arab bir isimdir ismül menkus. İsmü menkus mu'arab bir isimdir. Öyle bir mu'arab isim ki sonunda ya lazime var ve ya lazimeden önceki harf da her zaman meksurdur. Nahu ne gibi? El-Kadi, Kadi'de olduğu gibi El-Hami, Kadi'ye baktığımız zaman Kadi sonunda bir tane ya lazime var. Dikkat ederseniz ism-i men maksurdaki ya şeklinde yazılanlarda nokta yoktu ki olmaz da. Ama e, ism-i menkusta sonunda yazılan ya olduğu için ya yazılır. Yani iki nokta vardır o sonundaki ya'da. Buradan da ayırt edebiliriz İsm-i menkusla ismi e, maksuru. El-Kadi e, bir de el-Muhami, e, kadi bildiğimiz kazi, el-Muhami avukat, e, el-Thani ikinci, el-Madi geçmiş, el-Vadi e, işte vadi, el-Hadi kulübe. Bunlar ya da hadi hidayet edici. E, buraya baktığımız zaman bu bir, iki, üç, dört, beş, altı isminde sonunda ya-i lazime var. Ya-i lazimeden önceki harfler de Kesredir. Yani kesre almışlar. Buradan anladık ki bunlar ismi menkustur. Tukaddaru fihi, bu ismi menkusta takdir edilir. Ed-dammetu vel kesretu. Sadece damme ve kesre ismi menkusta mukadderdir. Ve tuzharu fihi el fethatu. Fetha ise ismi menkusta zahir edilir. Yani fetha geldiği zaman bu isimler mensup olarak diyelim mef'ulun bih ya da mef'ulun fih, herhangi mef'ul olarak gelse bunlar, e, bu e, işte isimler kadi, e, thani, madi, bunlar mensup olarak mef'ul olarak geldikleri zaman nesbelerini zahiren alırlar. Takdir edilmez orada nasbe. Se'elel kadiyu kadiye se'elel kadi el muhamiye anil cani. Se'ele sordu el kadi kadi el muhamiye muhamiye avukata anil cani, işte e, o caniden caniyi sordu ya da suçluyu sordu. Yani a, kadi, hakim, e, avukata caniyi, suçluyu sordu. Burada se'ele fiili madi mens, e, işte mebniyun alel feth. El kadi fa'ilun merfu'un ve alametu raf'ihi dammetun mukadderatun. Kadi ise faildir, merfu'tur, raf'ası da damme iledir. Damme ile merfu olmuştur. E, çünkü ismi menkustur. El muhamiye mef'ulun bihidir. Mensubun ve alametu nasbihi e, fethatun zahiratun. Mensuptur. E, zahir olan fetha üzerine mensup olmuştur muhamiye. Çünkü biz dedik ismi menkusta e, fethasını zahir alır. El cani mecrurun bi'an ve alametu cerrihi, an geldiği için harfi cer, ve alametu cerrihi kesretun mukadderatun, yani meksurluk, yani cerra alameti de onda kesredir. Kesre üzerinden mecrur olmuştur. Şey, e, mukadder olan kesre üzerinden mecrur olmuştur. Buradan kesresi mukadderdir. Mecrurun bi'an ve alamete cerrihi kesretun mukadderatun. Cer olma alameti de onun mukadder olan bir kesredir. Çünkü ismi menkustur. İsmi menkusta cerra damme mukadder olur. Fetha ise zahiren gelir. Melhuzatun, yani melhuzatun bir not, bir hatırlatma. E, tethbutu ya'ul menkusi fi selasi halatin. Menkus yası, yani menkus isimlerdeki sondaki getirdiğimiz ya ya e, lazime her üç durumda da, yani nesbe ile, raf'e ile, cerre ile de yası sabit kalır, gitmez. Ve hiye en yekuna mahalli bil elifi ve lam, yani mahalli bil elifi ve lam nahu el kadi.
Yani e, onun mahalli elif lamla olan gelen isim, mesela elif lamla gelen isimde de yası gitmez. En yekuna mudafen, idafe edilse de, yani demek şunu demek istiyor. E, kadı ismine elif lam tarif elif lamı getirsek bile e, yanı yağı götürmez. E, mudafun e, idafe etsek de, başka bir isme idafe etsek de o ya gitmez. Kadi Mekke'te, Mekke'nin hakimi işte. En yekunu mensuben, nasbe de alırsa e, yası gitmez. Ne gibi? Seeltu kadiyen, kadiye sordum. Burada demek istiyor ki bu üç durumda menkusta, ismi menkusta bu üç durumda ya-i lazime sondaki ya-i lazime gitmez. Ve kad yekunu menkusun mahzufel ya'i. Ama bazen de ismi menkus ya'nın hasfe, hasf edilmiş olarak gelir. Nahune gibi zehebe kadin ila muhamin. Kadin fail merfu alamet rafi dammetun mukadderatu alel ya'il mahzufeti. Hasfedilen ya üzerine mukadder olan bir damme ile merfu'tur buradaki kadi. Muhami ise mecrurun bi ila ve alametu cerri kesretun mukadderatun ala ya'il mahzufeti. Mahzuf olan ya'nın üzerine mukadder olan kesre ile mecrurdur. Yani burada iki durumda, yani bazen ve kad yekunu, bu kad zaten fiili muzarinin üzerine geldiği zaman biz dedik taklilliği ifade eder. Yani nadirliği, yani az kere de böyle e, yasın mahzuf olarak gelir menkusta. E, ama burada ise mesela dedi bu üç durumda ne olursa da olsun bu üç durumda kesinlikle ya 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 lazime, bu ismi menkusun ya lazimesi hasfe gitmez. Buraya kadar ismi menkusla ismi maksuru e, anlattık. İsmi menkusu da bir daha özetlemek gerekirse e, şöyle özetleyebiliriz. İsmi menkus sonun e, mu'rab olan bir isimdir. Sonunda ya-i lazime olan mu'rab bir isimdir. O ya-i lazime ki makabli de meksurdur. Kadi, hami, thani, madi gibi. Bu e, ismi menkusta damme ve kesre e, harekeleri takdir edilir ama fatha zahiren getirilir. E, Se'elel kadi e, el muhamiye anil cani örneğinde olduğu gibi bir de e, üç halette E, ismi menkusta üç halette e, şey olmaz. Bu ya hasfe gitmez. Yani burada üç halette demesinin sebebi hani bu ya bazı e, nahivcilere e, nahivcilere göre bu ya e, işte tenvinden ivettir. Ya sonundaki iraptan ivettir. E, tenvin ya da sonundaki e, i'raptan ivet olduğundan eğer idafe edilirse normalde gitmesi gerekiyor. Çünkü e, bir e, nekire olan bir isim marife e, idafe edildiği zaman marife olur. Oradaki tenvin gider. Ama burada diyor ki kesinlikle elif lam, e, lam takısı geldiği zaman yağı gitmez. E, e, idafe edildiği zaman da yağı gitmez. Bazen de yağsız olarak da kullanılabilir. Mesela hadiste olduğu gibi kullukum ra'in ve kullukum mes'ulun an ra'iyetihi. Burada kullukum ra'in. Ra'i orada ra'idir yani aslında ra'i sonunda ya var ama hadiste yağsız gelmiş. Kullukum ra'in. Evet, ismi me, e, mecrur, e, ismi menkus, ismi e, maksur, ismi menkus bitti. Mudafun ileye mütekellime geldik. Bir de ne kadar Arapçada bir isim varsa sonuna ya mütekellim izafe izafe edilirse o isim de e, irabı takdiren olur. Ve üç halette de irabı takdir alarak gelir. El mudafu ileye mütekellim nahu zemili, sadiki, kitabi, kalemi gibi. Tukaddaru fihi de mudaf ileye mütekellime idafe edilen isimde takdir edilir. El alamatu thelâthu. Üç alamet de takdir edilir. Nahu ne gibi? Da'a çağırdı. Ceddi benim dedem. Üstazi hocamı ma'a zümelai arkadaşlarımla birlikte hocamı davet etti benim dedem. Burada ceddi fail merfu alamet rafi dammel mukaddara. Çünkü ya mütekellime idafe edilmiş. Ee, Üstazi mef'ulun bihi mensubun ve alametu nasbi fethatun mukaddaratun. Çünkü orada da mef'ulun bihi da'anın mef'ulü bihisidir. Ya, ya idafe edildiği için üstazi orada e, şeydir, mensuptur. Alamet olan, mukaddar olan fetha üzerine mensuptur. Züme, ma'a zümelai, zümelai mudafun ileyhi mecrur ve alametu cerri kesretun mukaddaratun. Bu ma'a beraberlik ifade eden ma'alerdeki gelen, sonraki gelen bütün isimler mudafun ileyhi olur. Ma'a mudaf, bu da mudafun ileyhi olur ismin kendisi. Bu zümele de yaya idafe edildiği için onun da e, carresi e, mukadder olan bir kesreyledir. Şimdi böyle bir durum da var. Bu yaya idafe edilen bütün isimler ya kendinden önceki harfin e, kesre olmasını istediğinden dolayı e, buradaki irab takdiren düşünülür. İsmi menkusta da ya sonunda olduğu için ya'nın üzerine damme ile kesre ağır geldiği için, dile ağır geldiği için, sakil geldiği için taazzur meydana oldu. Yani ağırlık oldu, bir engel oldu. Dolayısıyla damme ile kesre takdiren düşünüldü kadinin üzerine. Ama fethe ya'nın üzerine ağır gelmez dile ve fethe okunabilir. Kadiye denilebilir. Hamiye, şey muhamiye, caniye, madiye, vadiye diye okunabilir. Ama ismu maksurda ise zaten sonunda bir ya durumu yok. Elif var. Yani elif-i lazime var. Elif-i lazime de kendi başına bir ülke olduğu için, kendi başına bir iktidar olduğu için kesinlikle bir hiçbir e, hareket kabul etmez. Mesela kalede olduğu gibi alamatu, alamatudaki ma'dan sonraki elifte olduğu gibi bu elif hiç esma'e, hiç hareket kabul etmiyor. Yani bu genel bir kural olduğu için burada da bu elif e, işte asada, fetada, e, müsteşfada elifi kabul, elif harekeyi kabul etmediği için bir taazzurluk, bir engel ortaya çıktı. Bu engelden dolayı buradaki alametler de takdiren düşünüldü, takdiren hesaplandırıldı, takdiren yapıldı. Buna da i'rab-ı takdiri diyoruz. Bu örneklere de bakalım. El ismul maksur örnekleri. Cuha, işte bizim bildiğimiz Nasreddin Hoca, şahsiyetun meşhuretun, meşhur bir şahıstır. Cuha da ismu maksurdur. Çünkü sonunda lazım bir elif var. Bu elif bile olmazsa biz sondan bir önceki harfin fethali olduğundan anlaşırız, e, anlayacağız ki ismi maksurdur. Etemenne en ezurel mescidel aksa, Mescid-il Aksa'yı ziyaret etmeyi temenni ediyorum. Burada El-Aksa e, ismi maksurdur. Zaten sonuna şeklen baktığımız zaman ya göz, gözüküyor. Yani elif e, cuhada olduğu e, e, gibi gözükmüyor. Yani ya şeklinde yazılıyor. Ama iki durumda biz bunun ismi maksur olduğunu anlayacağız. Burada eğer ismi maksur olmasaydı dahi biz diyerek e, diyeceğiz ki e, sad yani sondan bir önceki harfin fethesinden ismi maksurdur. Ya da buradaki sonundaki ya görünümlü e, iki nokta altında olmadığı için bu ismi maksurdur.
Usibe eşrafu bil huma. Usibe eşrafu. Eşraf e, işte bil huma bir acı ona isabet etti ya da bir acı hissetti. Bir e, ağrı girdi ona, bir ağrı hissetti kendinde. Burada da hume e, mecrur gelmiştir. Cuha burada mubtedadır. Raf'ası e, merfu'tur. Ve alametu raf'i ad-dammetul mukaddara. Mukaddar olan bir damme ile merfu'tur. E, burada da ezuru el mescidel aksa. Mescide burada e, mef'uldur. El aksa'da mescidenin sıfatı olduğu için El aksa'da e, sıfatla mevsufuna irabta tabidir. Mensuptur. Ve alametu nasbi kesratun mukaddaratun. Çünkü o da ismi maksur olduğundan dolayı takdiren almış. Burada da bil huma, el huma e, kelimesi ba harfiyle, ismi ba harfiyle mecrur olmuştur. Ve alametu cerri el kesretul mukaddara. Mukaddar olan bir kesre ile e, ne olmuştur? Mecrur olmuş. El ismul menkus ise ed-da'i. Da'iye baktığımız zaman burada eğer ismi maksur yok iseydi, yani aşağıdakilerden hangisi ismi menkustur ya da ismi menkusun irabını bulunuz, ismi menkusu bulunuz diye soru olsaydı mesela, bu olmasaydı biz hemen da'iyi iki yönden e, ismi menkus olduğunu çözecektik. Birinci yönü zaten sonundaki lazım olan ya e, iki noktalıdır ve lazım olan bir ya var orada. Herhangi bir elif yok. E, bir de sondan bir önceki harf de kesreli olduğu için e, bu da ismi menkustur. Eddâ'i ilel hayri kefailihi. Hayre davet eden, e, teşvik eden o e, hayrı yapmış gibidir. Yani faili gibidir, hayrı yapan gibidir. Eddâ'i e, işte ismun merfu'un, e, mübteda merfu' ve alametu raf'ihi ad-dammetul mukaddara li'ennehu ismun menkus. İsmu menkus olduğundan dolayı dammesi mukaddardır. Ana uşecci'un nadiyel ehliye. Ana uşecci'u, ben işte e, çalışıyorum ya da e, teşvik ediyorum. En nadiyel ehliye. Nadiyel ehliye bir e, Mısır'da bir e, takım e, ismidir. En nadiye ismi burada. Bir de el ehliye ikisi de e, nedir? E, menkus isimlerdir. Men, mensup işte mef'ulün bih olduğu için bu nadiye mef'ul ehliye de onun sıfatı olduğu için mef'ulün bih olduğu için nadiye mensuptur ve alametu nasbi el fethatu zahire. Çünkü ismi menkusta fethayı zahiren alıyordu.
Mahmudun yeskunu bi muhafazatil vadi el cedid. Vadi Cedid muhafazasında yani ilçesinde ya da ilinde oturuyor Mahmud. Vadi e, muhafazasında işte e, ilinde oturuyor ya da ilçesinde. Bu vadi e, ismi muhafazanın e, sıfatı olduğu için e, ya da mudafun ileyhisi olduğu için e, mecrurdur. Ve alametu cerri el kesretul mukaddara. Çünkü ismu menkus kesreyi takdiren alıyordu. At-tiflu bakin li ibtiadihi an ummihi. At-tiflu çocuk bakin e, ağlıyor. E, li ibtidaihi li ibtiadihi an ummihi, annesinden uzaklaştığı için ağlıyor. Burada bakin, baki ya olarak geliyor. Bu da neye örnek getirmiş? Bu da ya'nın mahzuf olma şekline örnek getirmiş. Yani demek ki bazen bu ismi menkustaki ya hasfe gidebiliyor. Burada bakidir aslında. Bakin olmuş. Seeltu muhamiyen an hâzihil kadiyyeti. Ee, avukata bu sıkıntı sıkıntıyı sordum. Yani meselenin özünü, sıkıntının özünü sordum. Burada muhamiyen e, mensup olarak gelmiş. E, mensup olarak da geldiği zaman, tenvinli olarak da geldiği zaman yağı hasfe gitmez. O her ne kadar bazıları dese ki bu ya tenvinden de ivettir ama e, tenvinden ivet değildir. E, kelimenin sonuna yapışan lazım bir yağdır ve tenvin de üzerine gelebiliyor. Tuhattitul devletu li ikameti mebanin cedidetin lişşebabi. Tuhattitu devletu, devlet planlıyor. Yani planlama yapıyor. Li ikameti mebanin, yani yeni e, binaların kurulmasını, cedidetin lişşebabi, yani e, gençler için yeni e, meben, yeni şeyler, yeni e, projeler, yeni şeyler e, öğretmeye e, öğretmeyi planlıyorlar. Burada mebani diye geçiyor. Bu da e, yağı hasbe gitmiş. Mebani ya var sonunda. E, me, demek ki e, bu ism-i menkusta bazen sonundaki ya hasbe gidebiliyor. El mudafu ileyhe mütekellim ise ceddi alimun kebirun. De, dedem büyük bir alimdir. Ceddi burada e, mübteda e, merfu ve alametu raf'ihi ad-dammetul mukaddara leennehu e, ceddi idafe ileyel mütekellim.
Ve mütekellime idafe edildiğinden dolayı. Mudaf, e, mudafet, e, mudafeten ile mütekellim ya mütekellime idafeten dolayı e, nedir? Takdiren i'rab almış. E, zurtu ammi, amcamı ziyaret ettim. El usbu'al madi, e, geçen hafta. Burada ammi ya mütekellim olduğu için zara fiil tu fail ammi mef'ulun bihi ve alametu nasbihi el fethatul mukaddara لأنه mudafun ila ya'il mütekellim. Çünkü ammi ya mütekellime idafe edildiği için oradaki nasbesi mukadderdir. Taarraftu ala zümelai, arkadaşlarımla tanıştım. Fi saffi, sınıfta arkadaşlarımla tanıştım. Zümelai, burada da zümelai e, ala harfi cer üzerine dahil olmuş. E, e, üzerine harfi cer geldiğinden dolayı ismi mecrurdur. Yani cerre almış ve cerresi de e, meksu, e, mukadder olan kesreyledir. Alametu cerri el kesretul mukaddara, mukadder olan kesreyle cerresini almıştır. Çünkü zümelai kelimesi ya-i mutekellime idafe edildiğinden dolayı e, irabı mukadderdir, takdirdir. Takdiren irab almıştır. Evet, bugünkü dersimiz bu kadar arkadaşlar.